E, okumayı deneyen bir çalışma bize sunacak, anlatacak. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ee, sabrınız için e, şimdiden dinleyiciler olarak da teşekkür edeyim. Bir de süreden saymazsa Ahmet Hocam, e, düzenleyenlere de teşekkür etmiş olayım. E, bu ortamda bizi bir araya getirdiği için. E, Türkiye'nin e, entelektüel tarihinin e, en azından medya ve iletişim çalışmaları açısından yeterince yazılmadığını, hafızasının henüz oluşmadığına dair bir gerilim yaşıyorum. Mesleki hayatımda da, kişisel hayatımda da, zihinsel uğraşlarımda da. Dolayısıyla e, bundan tam e, yirmi, evet yirmi bir yıl önce yüksek lisans tezi çalışırken, yani yirmi, yirmi üç yıl galiba, evet yirmi üç yıl yüksek lisans tezi olarak ben seksen öncesi Birikim Dergisi çalıştım. Ee, ve e, o dönemde e, kurucu iki isimle yaptım. Birisi tezin ekinde yer alan, birisi tez ses kaydı olarak bende olan. Ee, yirmi iki yıl sonra tekrar dönüp dinleyip e, hem o hafızayı tazeledim ama aynı zamanda da bu entelektüel tarih bağlamında da doktorada da sonraki süreçte devam eden bir ilgim var. Bu açıdan e, Türkiye'nin bu e, süreli yayınlar, e, dergiler tarihini e, konumlandırmaya dair birkaç cümle kurmak istiyorum. Der, e, şeyi de Birikim Dergisi'ni de bu tarihsel çerçevede konumlandırmanın gerekli olabileceğini düşündüğüm için aslında hem e, ortaya çıkış amaçları, kendilerini konumlandırmaları hem de yayın süreçleri bir e, Türkiye'nin entelektüel tarihinin de ana konulardan bir tanesi, belki insanlığın da genel problemi olarak da e, bir teori pratik gerilimi e, kavramını daha gündeme taşımak istedim. Bu çerçevede bunu konumlandırabilir miyiz? E, kendilerini zaten sola teorik müdahale e, kavramını kullanarak ne yapmak istediğine dair bir şey var elimizde. Ben e, Türkiye'nin modernleşme hikayesini son iki yüzyıllık süreçte bir iki isme referansla ifade etmeye çalışayım. Biz e, Avrupa'da bir modern siyasal toplumsal düzen aynı zamanda sömürge imparatorlukları olarak ortaya çıktılar. Bu sömürge imparatorlukları ortaya çıktığı oranda da aslında Avrupa dışı coğrafyalarda da bir güç kaybına, bir kayıplar dönemine e, yol açtı. Bizim açımızda da Türkiye'nin de medya ve iletişim tarihi aslında bu e, geleneksellik, modernlik, ilerilik, gerilik ikilemlerin dışında okunması gereken üçüncü bir çerçeve aslında bu sömürgecilik ve sömürge karşıtı hareketler, e, emperyalizm ve ona ilişkin mukavemet bağlamları içerisinde okunabilecek bir e, imkan sunuyor ve böyle bir çerçevede bakılması gerektiğini de düşünenlerdenim. Medya ve iletişim tarihinde tam da bu konumda konumlandırdığımızda ilk gazetemiz, Türkçe çıkan ilk gazete, e, Napolyon'un Fransız, e, Mısır Kahire işgal sonrasında işte çıkacaktır. E, ve e, bu modernleşme tarihimizin iki yüz elli yıllık tarihini Şerif Mardin iklim e, iletişim krizi olarak mesela kodluyor. Ee, Hüsamettin Arslan bir epistemik buhrandan bahsediyor. Buhran kavramını bunalım der, Birikim Dergisi çevresi bağlamında ilişkilendireceğim için onlar da yayına başladığında bir buhrandan bahsediyorlar. Kendilerini kurumladıkları yer itibariyle bir sosyalist düşüncenin buhranı ve onun çözümüne bağlamında. Ve Türkiye bu ister iletişim krizi diyelim, ister epistemik buhran diyelim, ister yeni bir düzen kurma ve güçler arasında varlığımızı sürdürmeye dair bir çaba olarak modernleşme tarihimizi görelim. Burada yaptığımız üç ana unsuru belki hatırlayabiliriz, dergiyi de burada konumlandırabiliriz. Bir tanesi kurumsal dönüşüm yapıyoruz. Bu kurumsal dönüşüm içerisinde gazeteyi de, işte matbaayı da, daha sonraki kitle iletişim araçlarını buraya taşıyoruz. İkincisi, bu yeni kurumsal yapıyı yönetecek, işletecek aktör yetiştirme süreçlerine giriyoruz. Ee, burada da işte mektebi burada açıyoruz, yurt dışına öğrenci gönderiyoruz. Dolayısıyla bu aktör dönüşümü, kurumsal dönüşümle beraber aktör dönüşümü gazete üzerinden, medya üzerinden aslında yeni bir kurumsal yapına, yeni, yeni bir bilen tipolojisi, değil mi? Muharrir, e, gazeteciler ve e, yayıncılar. E, Birikim dergisini de buradaki süreli yayınlar meselesini de bu bağlamda konumlandırabiliriz. Üçüncü meselede, üçüncü dönüşümde bilgi ve enformasyon dönüşümü. Dolayısıyla kurumsal dönüşümün, aktör dönüşümünün ve bilgi enformasyon dönüşümünün bu tarihsel süreç içerisinde cevap aradığım şey karşı karşıya kaldığımız krizin ve bunalımın ne olduğunun tespit edilmesi, buna ilişkin çözüm önerilerinin geliştirilmesi ve aslında güçlü ülkeler düzeyinde varlığımızı sürdürme çabası, sürdürme çabası. Bunun birden fazla cevapları var. O cevapları e, bilgi yığını olarak e, buraya tekrar etmeye gerek yok. Sizi de yormak istemem. Bu anlamıyla e, ve e, Birikim Dergisi tam da bu araçlar, bu arayışlar, dönüşümler çerçevesinde konumlandırabileceğimiz bir tarihte bin dokuz yüz yetmiş bir on iki Mart sonrası süreçte aslında cezaevinde kuruluyor veya cezaevinde e, bir ön zihni e, süreci hazırlanıyor. Derginin iki kurucu ismi Murat Belge ve Ömer Laçiner cezaevinde tanışıyorlar ve e, Murat Belge'nin bir akademik e, tecrübesi ve şey olsa da yazı dünyasıyla ilgili Ömer Laçiner'in ilk yazı deneyimi Birikim'le başlıyor. Dolayısıyla Birikim tam Mart bin dokuz yüz yetmiş beş yılı tarihi itibariyle ilk sayısını yayınlıyor. Şu an itibariyle ellinci yılı devirmiş durumda, yarım asır. Bunun üzerinde uzun e, gelmeden YÖK'ün veri tabanına baktım. on üç doktor, e, lisanslı tez hazırlanmış, dördü doktora tezi, onu yüksek lisans tezi. Dolayısıyla bütün bu tarihe ilişkin bir tartışma yürütmeyeceğim ama e, Türkiye'nin bu kur-, tarihsel e, E, hafızasında entelektüel tarih e, bağlamında da bakabileceğimiz bu kurumsal dönüşüm, e, aktör dönüşümü ve bilgi, enformasyon dönüşümü noktasında e, bizim bilgi transferi problemimiz, değil mi? Dün sabahtan itibaren çeviri problemi. E, biz ihtiyaç duyduğumuz sorunlarımızın tespiti ve çözüm önerilerinin geliştirilmesi noktasında hangi bilgi kaynaklarından istifade edeceğiz? İkincisi, e, bu bilgi probleminin burayla uyumlanması meselesi. Ve e, Türkiye'nin e, bir neredeyse iç savaş yaşadığı koşullarda ortaya çıkan bir dergiyle ilgili e, dönem okuması yapmaya çalıştığımda onları da kendi konumlandırdığı yer itibariyle e, bu e, örgütsel, siyasal bir organizasyona dönüşmeden e, entelektüel alanda ortaya çıkan sorunların çözümüyle ilgili acaba e, mevcut pratik çatışmaları önleyebilecek bir yol bulabilir miyiz? Birinci şey bu. E, içinde kendilerini konumlandırdıkları entelektüel ve siyasi gelenek onların ifadesiyle bir buhran yaşıyor. Büyük bir bunalım yaşıyor. on iki Eylül'den daha fazla on iki Mart Türkiye'deki sosyalist hareket üzerinde yıkıcı bir etki yaptığı konusunda bir kabulleri var. Ve e, bu kabullerin kendisi bir süre sonra, yani bu kabulden hareketle ortaya çıkan pratikte e, rakip ideolojiler, rakip entelektüel gelenekler ve siyasi hareketlerle rekabetin ötesinde iç çatışmada dönebilecek bir gerilim yaşanıyor. Soru şu, e, biz bu çatışmaları niye yaşıyoruz? Ve buldukları cevap ya e, teoride problemimiz var. E, üzerinde durduğumuz bilgi teorisini e, düzenleyebilirsek, tam ifade şu, e, işte diyalektik materyalizmin bilgi teorisini temellendirme. Dolayısıyla bilgi teorisini temellendirebilirsek e, yeniden inşasını yapabiliriz. Bunu çözdüğümüz oranda da aslında e, pratikte siyasal hareketlerin, sosyal hareketlerin yaşadığı çatışma düzeylerini de çözebiliriz. E, yaptıkları ve bu burada da e, kendileri konumlandıkları yer kendi ifadeleri olduğu için e, sola teorik müdahale. O güne kadar e, dergilerimizin, ki bu sadece yetmişler altmışlar için geçerlidir aslında, geriye dönüp de modernleşme tarihimiz açısından bakarsak birçok dergi aslında aynı zamanda o düşünce hareketinin adına da dönüşüyor. E, her birisi birer örgütün de adı oluyor. Dev Yol gibi, dev, <laughs> Dev Sol gibi e, veya işte e, ka, e, hareket şeklinde ifade edebileceğimiz kadro bir, bu tarz bir siyasi şey olmasa bile sosyalist hareketlerle örgüt bağlantısı bu anlamda güçlü. Örgütü olmayan, siyasi hareketi olmayan bir entelektüel çevre olarak biz bu yaşanan pratik sorunları, çatışma düzeyine ulaşmış sorunlarımızı çözebilmek için e, bilgi teorisini temellendirmemiz, yeniden inşa etmemiz lazım. Buldukları cevap şu: biz e, kendilerini konumlandırdıkları ilk dönem itibariyle bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş yedi arasında Marksizm ve Leninizm e, kavramlar etrafındaki o entelektüel geleneğin temel kavramlarıyla bağımız zayıf. Ne yapmamız lazım? Kurucu önderlere dönmemiz lazım. Kurucu zihni önderlere dönüş yapılıyor. E, Marx ve Lenin başta olmak üzere. Bir süre sonra e, ya burada da e, bu e, yüz yıl önceki aktörlerin ortaya koyduğu çerçevelerin güne çare olmadığına dair bir şeye dönüşüyorlar veya bir kanaate varıyorlar. Bu sefer e, Marksizm eleştirisi çerçevesinde Batı Marksizminden işte Althusser başta olmak üzere ya birin temel kaynakların da işlev görmediği, onların da eleştirilerek yeniden revize edildiği ikinci bir aşama e, deneyimi yaşıyorlar. yetmiş öncesi süreç itibariyle söylüyorum. Her birisi bir buçuk yıllık gibi bir deneyim sürecini kapsıyor diyebiliriz. E, tam darbe sürecine doğru gelirken ya e, bu eleştiri de yetmiyor. Bizim aslında e, yeni bir sosyalizm tanımlaması yapmamız lazım. Mevcut terminoloji e, zaten e, uygun gördüğümüz terminoloji değil. Ta, kavramları alıp yeniden e, anlamlandırıyoruz. Ama e, o anlamlandırma ortodoksi anlamın dışında bir yerde olsa bile terim aynı. Proletarya diktatörünü alıyoruz ve bilimsel sosyalizm alıyoruz ama içini değiştiriyoruz terminoloji ile. Yani e, zarf ve mazruf meselesinde benzer e, sorunlar yaşıyoruz. Bundan kurtulmamız lazım e, aşamasına da yetmişlerin sonu itibariyle geliyorlar. Biz sosyalizmi yeniden tanımlamamız lazım. Yeni bir terminoloji kurmamız lazım. Burada da darbe devreye giriyor. Dolayısıyla bu projenin birinci aşaması <laughs> akameti e, yarım kalıyor. Bu sonraki dokuz yıllık e, yasaktan sonra seksen dokuz yıl sonrasında bu terminoloji terk ediliyor. Ama zihni olarak zaten hazırlar. Hatta e, bu sola teorik müdahalenin kendi, eldeki araçları dolayısıyla da muzdaripler. Yani bu terminoloji birilerine dert anlatmamız lazım. Onun için bu terminolojileri e, içerisinde konuşup o insanlara e, bir iletişim süreç yönetimi yapacak şekilde aslında bir e, entelektüel çaba içerisinde olmamız gerektiğine dair bir kabulleri var. Ve e, bu kabuller bağlamında da üç döneme ayırdığımız yetmiş beş seksen dönemi aslında tam da teorik olarak yola çıkıldığında orijinal eserlere, kurucu eserlere müracaat ederek bilgi teorisini yeniden kurarsak, ya daha doğrusu bilgi teorisinin orijinal eserlerle tam kavrayabilirsek, Türkçeleştirebilirsek, buradan mevcut sorunları çözebiliriz. Ya yeterli değil, zaten bunu bir de eleştirenler de var. Batı'daki Batı Marksizmi geleneği itibariyle onlardan yararlanarak yeni bir dil kurabilir miyiz? Orada da çözüm olmuyor. Ee, vardıkları süreç ya terk edelim, yeni bir dil kurmamız gerekiyor. Şimdi bu beş yıllık sürecin kendisinin kurucu aktörleri henüz yola çıkarken daha otuzun, otuzlarındalar. Yani Ömer Laçiner yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında. Ee, ilk defa Birikim Dergisi'yle beraber yazı yazmaya başlıyor. Ee, Ömer, Murat Belge otuzların başında ve dolayısıyla e, yazı hayatları, entelektüel serüvenleri aslında e, o, e, o pratiğin bizatihi kendisi zaten bir öğrenme süreci oluyor. Ve e, ben ses kaydını yolda gelirken, İstanbul'dan buraya gelirken tekrar dinledim. Ömer Laçiner'in ifadesiyle şimşek yıllardı yetmişli yıllar. E, ta, e, Ömer Laçin yirmi yılda yaşanacak şeyler e, işte bir yılda, birkaç yılda yaşamak durumunda kaldık. Tarih o kadar hızlı aktı ki. Ömer Murat Belge'nin daha sonra Doğu Batı'da yayınlanan bir söyleşisinde ya bu sola teorik müdahalede bulunmak istedik. Tarih o kadar hızlı aktı ki pratiğin kendisi teorimiz oldu.
Dolayısıyla e, bu e, tarz bir e, e, çaba, şeyle, bir formatla bir e, tarihsel tecrübenin Türkiye'nin entelektüel hafızası açısından sadece sosyalist hareketler bağlamında bir konumlandırma değil de yine modernleşme tarihinin başına şeye dönmüş olayım. Türkiye'nin kurumsal dönüşümü, aktör dönüşümü ve dolayısıyla bilen tipolojileri dönüşümü ve buna uygun olarak bir hikaye üretme, bilgi ve enformasyon alanındaki dil üretme problemi bağlamında birikimi konumlandırmanın gerektiğini olduğunu düşünenlerdenim. Bu anlamıyla sadece bir e, Türkiye'deki bir entelektüel geleneğin, bir siyasi hareketin içerisinde olan ve bu anlamıyla da çokça da eleştirilen e, bir e, çabanın kendisini biz yaşadığımız sorunları nasıl tespit edeceğiz ve hangi terminolojiyle ifade edeceğiz? O e, tespit ettiğimiz çözümler e, ve sorunlar ve onlara geliştirdiğimiz çözümler ve onu ifade eden terminoloji ve dilimiz bizi mevcut küresel ölçekte, içinde yaşadığımız dönemde e, güçler arasına e, umduğumuz şekilde ulaştırabilir mi? Ben doğrusu biraz bu, bu anlamıyla yeni bir dil üretme hikayesinin zaten bütün dergilerin ortak sorunu olduğunu düşünüyorum. Bir tahkiye problemimiz var, bizim bir dil üretme problemimiz var ve burada da e, on dokuzuncu yüzyıldaki bu Türkiye'nin yeni uluslararası düzende modern toplumun e, kurucu aktörlerinin bir sömürge imparatorlukları ortaya çıktığı süreçte geliştirdiği o mukavemet dilinin hala devam ede gelen bir tartışma silsilesi. Derginin de, Birikim Dergisi'nde de yine izlerini görebileceğimiz ilk tartışmaların yine kolonyalizm etrafında yürütüldüğünü, geri kalmadan çok geri bıraktırılmış kavramlarının yine buna ilişkin bir iç e, muhasebe ve e, direnç alanı olduğunu e, düşünüyorum. Ama e, ana mesele şu, bizim bu e, zihni uğraş olarak entelektüel bir faaliyette bulunma ile somut çözüm, e, hayatın içinde akan o sorunlara çözüm geliştirme meselesi, aynı zamanda entelektüeller sosyolojisinin ve özellikle bilgi sosyolojisinin temel problemi, bu bağlantıyı nasıl kuracağız? E, ben Birikim Dergisi'nin var olan bir çözümü ortaya koymaktan çok, bir niyeti ortaya koyup, bir tavrı geliş, e, e, ortaya koyup, bu gerilimi aşamasa da, kendilerinin ifadesiyle başaramasalar da, e, deneyimlemiş, o çabayı göstermiş. Sonrasında odak kaymalarına dönüşmüş olabilir. seksen sonrası sürece ilişkin çok haksızlık etmek istemem, cümle kurmak istemem. Biraz bu bağlamda bunu görmenin iyi olabileceğini düşünüyorum ve Birikim Dergisi'ni de şu açıdan hocam bitiriyorum. E, sadece bir dergi olarak değil, e, kurulurken e, bir yayın evi olarak kuruluyor. E, önüne koydukları şey bir kitap çıkartacağız. Çünkü temel kaynak, yani entelektüel hayatın temel dayanaklarına ihtiyacımız var. Bir kitap çıkartacağız. Dolayısıyla Birikim Yayınları kuruluyor. Birikim Yayınları'nın e, daha aktüel, e, akademik, entelektüel diyebileceğimiz üç boyutu da iliştirebileceğimiz bir dergisini çıkartacağız. Aylık dergi, e, Birikim Dergisi, alt başlık Sosyalist Kültür Dergisi. Bir de üç aylık çeviri dergisi çıkartmaya karar veriyorlar. Dolayısıyla hatta e, dergi bünyesinde Marksist Araştırma Merkezi kuruyorlar. Dolayısıyla bir e, tam da mühit veya çevre ve bir kadro, bir ortam oluşturma süreci itibariyle kapsayıcı bir yol, yola çıkış hikayesi olarak da görebileceğimiz ama e, tarihin hızlı aktığı bir süreçte E, teorik çerçeveyi temellendirerek, yeni bilgi teorisini üreterek ve dolayısıyla Türkiye'deki sorunların çözümüne bütün sosyal hareketi buluşturma umuduyla veya hayaliyle yola çıkan bir kadronun hızlı akan şimşek yıllar veya işte çok hızlı akan tarih içerisinde e, sürüklendikleri e, ve sadece onların değil, bence Türkiye'nin o entelektüel tarihinin bir e, önemli, değerli, elli yıllık ömrüne ulaşmış bir çabası olarak e, görülebileceğini düşünüyorum. Biraz o çerçevede doğrusu yetmişli yıllarla sınırlı kalacak ve Türkiye'nin bu iki yüz iki yüz elli yıllık arayışının doğal parçası olarak e, bunu görebilmenin gerekli ve yerinde olabileceğini, biraz sadece fikir ayrılıkları ve çatışma gerilim alanları ötesinde değil de bu entelektüel tarihin doğal parçası olarak bunu konumlandırabilir miyiz? Ve hala çözülememiş olan temel problemlerden bir tanesi olarak bu teorik olan ile pratik olan arasındaki ilişkiyi nasıl kuracağız? Bu hala gündemde olan temel bir problem. Bunu bize hatırlattıkları için, bu çabayı gösterdikleri için ben kendi adıma o gelenekten gelmeyen, o geleneğin parçası olmayan ama e, yüksek lisansta da e, çalışıp sonraki süreçte de kamusal entelektüel kavramıyla bu üniversite medya ilişkisi çalışan birisi olarak, teori pratik ilişkisi çalışmaya devam eden birisi olarak çok değerli buluyorum. Onun için de e, teşekkür etmek istiyorum. Onlara da bu çabayı gösteren herkese de sabrınız için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Hediyetullah Akdeniz'e teşekkür ediyoruz biz de.
Hocam ben de düzeltme yapayım mı? Aydeniz diyelim.
Aynen. Tamam, ben yaşlı bir adamım.
Evet.
Her şeyi hatırlıyorum.
Estağfurullah hocam. Yap.
Dementia ve B on iki var benim. O yüzden şey yapmayın. Ee, teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Sabrınız için de başkan olarak da çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek? Ben yine sadece e, e, bir